Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ne yapacağız diye sorarsanız bugün Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar şöyle bir haber vereyim. Brawl Stars'ı maalesef ki bırakıyorum. Yani sebebi yok. Yani sıkıldım, artık sevmiyorum. Yani bilmiyorsunuz ama benim beş altı tane hesabım var Brawl Stars. Hatta şöyle göstereyim. Ee, işte böyle dört beş tane hesabım var. Daha da var bu arada. Bunlar şu an hepsi değil. Daha da var. Ee, bu hesapları dağıtacağım maalesef. Arkalarıma, en yakın arkadaşlarıma dağıtacağım. Yani çünkü şey işte ya artık oyunu bırakacağım maalesef ki. Yani YouTube'a ne videolar çekeceğimi cidden düşünüyorum. Yani Blockstar Planet atacağım büyük ihtimalle. Çünkü zaten bu kanalı Blockstar Planet üzerine açmıştık, B S P. Ama biz çoğunlukla Brawl Stars attık. Yani Brawl Stars'ı bıraktıktan sonra işte ne bileyim böyle başka oyunlar atmayacağım. Sadece Blockstar atacağım. Artık Blockstar'a yöneleceğim. Yani e, bu Brawl Stars'ı bırakmamın sebebi cidden sıkılmam olmam. Yani çok sıkıldım artık bu oyundan cidden. Yeni güncellemeler olsun. Güncelleme geliyor eyvallah da yani güncellemeler çok kötü. Yeni etkinlikler geliyor cidden leş yani. Berbat, berbat yani. Cidden ben de böyle bir karar aldım, bırakacağım. Maalesef artık bundan sonra Brawl Stars videosu gelmeyecek. Dediğim gibi zaten beş on tane hesabım var. Onları da dağıtacağım en yakın arkadaşlarıma. Yani öyle yani. Ee, ve biliyorsunuz ki bugün Gigi geldi. Gigi. Aynen. Biliyorsunuzdur zaten. doksan yedi karakter oldu. doksan altıydı. Gigi'yi ben direkt bugün gelir gelmez çıkardım bu arada. Yani şansıma bak ya. İşte şuradan şey geliyordu. Gigi kutusu. Yani her maç yaptığında bilet falan vardı. Oradan kutulardan geliyordu. Ben üç kutu açtım. üç tane. Üçüncü de çıktı. bir de çıkmadı. iki de çıkmadı. üç de çıktı. otuz bilet oluyor. on dört biletim kalmış. on altı bilet harcamışım. E direkt bana bugün Gigi, bugün geldi bu arada Gigi. Gelir gelmez açtım yani. O derece. Çok iyi yani. Bence çok iyi arkadaşlar. Öyle hmm, e, başlayalım o zaman arkadaşlar maçlara. Karanlık Geçit Ödül Avı böyle bir map'te oynayacağım ama tabii ki de Gigi oynamayacağım. Yani göstermek isterdim nasıl oynanıyor ama ben tabii ki de main'im Draco. Draco oynayacağım. Ustalığını bitirdim bu arada Draco'nun ama almadım. Şöyle göstereyim. Şu anlık almıyorum ya, zevkine baksanıza. Görüyorsunuz. iki yüz maç, üç yüz maç da yaptım. Sadece öylesine oynuyorum. beş yüz kupa zaten oldu, olacak. bin kupa yapar mıyım bilmem. Büyük ihtimal yapmam artık. Yani öylesine yani. İstesem yaparım da yani, yani cidden istesem bir saatimi anca alır yani. iki saatimi anca alır. Yaparım istesem ama kendim yapmıyorum.
Ben yapmak istediğim bir şey varsa onu zaten yaparım arkadaşlar yani. Yanlış anlaşılma olmasın. Ee, bu arada Blockstar Planet oyununu çoğunuz biliyor mudur bilmiyorum ama güzel bir oyun bu arada Blockstar Planet. Onun da videoları gelecek. Eğer bilmiyorsanız zaten göreceksiniz oyunu ama büyük ihtimal biliyorsunuzdur çoğunuz herhalde. Benim orada da bayağı bir hesabım var. Yani çok hesabım var. Yani onların da çoğunu sileceğim. Yani o kadar çok var ki artık. Çoğunu arkalarıma vereceğim. Çoğunu da sileceğim yani. Bir iki tane S O bana yeter arkadaşlar. O kadar da fazlasına gerek yok. Brawl Stars'ta da bu arada bana bir iki tane S O yeterli de artık bırakıyorum yani. Gerek yok. Yani normalden daha fazla hesabım var yani. Cidden anormal yani bu. Şu an yeniyoruz sanırım. Aynen. Şu an galiba yeniyoruz. Oo. Okey. Yeniyoruz. Okey. Yeniyoruz. Tamam. Hadi bir kişi daha ölürse. Okey, bu kadar. Yendik bu arada ilk maçımızı. Öyle maçlar atacağım arkadaşlar. Video konusu bilmiyorum ne. Yani videonun başlığını daha bilmiyorum ne koyacağım. Ya öylesine Brawl Stars oynadım diye koyarım herhalde. Maçlar attık falan. Bir de işte Brawl Stars'ı bırakacağım diye. Hatta başlık bu olacak. Brawl Stars'ı bırakıyorum falan filan yani. İnşallah bu videoyu da izlersiniz arkadaşlar ve like atarsanız çok mutlu olurum, sevinirim. Bir de işte yorum falan yazın. Beğenin, yorum yazın. Ark- arklarınız varsa arkadaşlarınız paylaşın arkadaşlarınıza. Ve abone olun kanala. Yani abone olun ki daha fazla video atayım yani. Beni yani şey yapın işte ya. Abone olun, like atın, yorum yapın, paylaşın ki ben de işte video atayım sizler için. Yani mutlu olayım ve böyle zevkleneyim ya, atayım yani ben de video. Öyle. Yarın video atacağım mı bilmiyorum arkadaşlar. Bugün akşam zaten şu an yirmi bir on beş zaten gördüğünüz üzere. Aslında atmayacaktım. Bugün de artık gece yani. Ya fark etmez gece gündüz de atmayacaktım ama neyse bir atayım dedim. Zaten sıkıldım. Bayağı sıkıldığım için atıyorum bu videoyu. Yarın atar mıyım bilmem ama büyük ihtimal yarın da bir video gelecek. Tabii ki de Blockstar olacak o da. Brawl Stars artık bırakıyorum dediğim gibi. Sileceğim hatta oyunu. Hesapları bir vereyim arklarıma, sonra sileceğim. Sonra da Blockstar'dan devam edeceğiz arkadaşlar. Ben geberdim bu arada. Ve bu maçı niyeyse yeniliyoruz. Aga dur ya, yenelim ya. Dur yeneriz. Geber.
Okey, hem aldım hem öldüm aga. Olsun olsun. Biraz can bas ya. Öleceksin aga. Geberip gideceksin yani. Ya oğlum kimseyi de öldüremedim. Yeniliyoruz vallahi. Bir dakika, bir dakika. Oh. Ay. Ya. Yıldız onlarda diye yenildik. Aga be. Yıldız onlarda diye yenildik var ya. Bizde olsa yenmiştik de işte. Neyse şöyle bir tur daha giriyorum. Drago mu gireyim ya? Başka bir şey mi gireyim? Başka bir şey gireyim de yani level'lar çok düşük ya. O kadar da yüksek level'lı bir karakterim yok. Sadece bir iki tane karakter kastım için öyle. Ne bileyim, Surge. Bir dakika. Yok oğlum ben nereye girdim? Çık şuradan. Surge değil de. Shelly yok. Griff. Jeong. Daryl. Surge gireyim. Biraz da Surge oynayayım aynen. Draco çok fazla oynadık. Biraz da Surge oynayacağım arkadaşlar. Devam edelim şöyle. Ya bu video bir on on beş dakika olacak büyük ihtimalle. Biraz daha var yani. Yani öyle arkadaşlar. Bilmiyorum. Devam ediyorum. Ya sizlere de hesap vereyim mi bu arada Brawl Stars'tan bilmiyorum ama zaten dört beş tane hesabım var. En yakın arkadaşlarıma bölüp vereceğim hesapları ama eğer kalırsa bir iki tane daha sizlere de verebilirim isterseniz. Yani çekiliş falan mı acaba, öyle bir şey yapacağım. Ya videoyu izleyenlerden ne bileyim sizlere de verebilirim işte. Hatta çekiliş yapacağım büyük ihtimalle de çekiliş yapıp verebilirim sizlerden birine. Veririm ya bir iki tane hesap yedekte durursa. Onları da arklarıma vermiyorum aga yani zaten. Ya ben hesap zenginiyim zaten arkadaşlar. Yani hesap zengini biri. Ben öyle biriyim yani. Hesap zengini. Cidden. Bu neydi lan? Ha. Öyle de bir şey yani arkadaşlar. Cidden yani, yani zaten ben her oyunda hesap zenginiyim yani arkadaşlar. Blockstar'da olsun, Brawl Stars olsun ya ben hesap zengini biriyim. Zaten ben istediğim bir şey yapmak istersem yaparım zaten. Yapmaya çalışırsam. Bir dakika. Doz atıyorum. Bu arada güzel doz atıyorum ha. Ama yeniliyoruz. Niyeyse. Bu maç da gidiyor sanırım ya. Ya.
Gebersen. Tamam, o geberdi. Ya. Uf. Uf ay. Oğlum çok iyi gidiyordum da öldüm orada. Ölmesem var ya iyi de giderdik bence. Bence. Bir tur daha gireceğim. Surge olmazsa ya bu turda olmazsa artık Surge'ne Drago'ya devam etsem. Yapacak da bir şey yok aga. Ne yapayım ya. Bu arada arkadaşlar şu an güncel olarak on dört aboneyim. Beni bir elli yüze yaparsanız sizden çok mutlu olurum. Hatta şey yapın ya, bot hesap açın. Bayağı bir hesap açın. Abone olun arkadaşlar, bir elli yüz tane bileyim. Yani en azından yapabilen varsa, gücünüz neye yetiyorsa beş on tane hesap açın. Herkes bunu yapsa var ya elli yüz abone olurum yani. Dediğim gibi şu an güncel on dört abonem var. Beni bir elli yüz abone yapın ya cidden. Lütfen yani. Yaparsınız, size güveniyorum. Böyle bot hesaplar açın beş on tane. Herkes bunu yapsa zaten bayağı bir abone gelir bana. Gelirse de çok iyi olur. Çok mutlu olurum. Daha böyle şevklenirim ve video daha çok atarım yani. Ya video atma isteği gelir. Hani böyle abone olmayınca video atma isteğim de ölüyor yani. Atmak istemiyorum bu sefer de. Yani böyle bir şey bende aga. Ne bileyim. Bu arada çok iyi başladık ha. Çok iyi bir başlangıç verdik yani. Ve yani kazanıyoruz aslında şu an baktığınız zaman. İyi gidiyoruz. Lan dur. Oğlum yenilmeyek ya. Az, şom ağızlıyım. Vallahi şom ağızlıyım ha. Yenileceğiz vallahi. Ay ay. Oğlum on, on altıya on üç ne ya? Sakın ölmeyin. Sakın. iki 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 kaç. Allah bismillah. Ay geberdik. Geberdik aga. Ya Surge olmuyor niyeyse, o yüzden ben Drago devam yani aga. Drago candır, gerisi heyecandır. Drago candır, gerisi yalandır yani. Bizde de böyle aga. Devam ki. Ya. Yani öyle. Oh my god. Oh my god. Geber. Geber lan. Şimdi. Oh my. Oy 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 oy. Oh my god. Bir dakika. Geber. Geberin lan. La geberin. Bir dakika şu dot at. Güzel bir dot.
Wow. Görsel şölen yani aga. Çok iyi. Cidden çok iyi. Görsel şölen. Allah bismillah. Aa, ölme. Ölmeyin. Dur ben hepimiz gidelim. Topumuz gidelim. Aman. Ay aman. Ha, tamam. Tamam. Ay bir dakika. Ölme. Ah, yes be, kazandık. Drago'yla yeniyoruz yani cidden de. Öyle. İki maç daha atacağım yeterli ya. on üç dakika oldu video. Şöyle bir maç daha gireyim, sonra bir maç daha gireceğim. İki maç daha yapayım, çıkacağım. Kapatacağım videoyu. Sonra da YouTube'a atacağım. Direkt çektiğim gibi atacağım zaten arkadaşlar YouTube'a. Şimdi atacağım. Çekeyim bir. Zaten hemen yüklenir yani. Ya bir yarım saate falan yani. Anca yarım saate falan yükleniyor ya da daha çabuk yükleniyor. yirmi on dakika falan yani. Öyle bir şey. Şöyle atlayalım bir, zıplayalım bir. Of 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 of. İyi gidiyoruz aslında. Hmm, çok da iyi gitmiyoruz ya bu. Yürek yemiş atlıyor. Yürek yani cidden yemiş atlıyor adam. Of geber. İyiyiz. Baktığın zaman iyiyiz. O o o o. Bir dakika. Gebersen. Of ya. on üç on üç on beş on üç hadi. Yenelim. Bir tur daha girdim zaten. Yenek. Yenildik. Yenildik. Neyse bu tur gitti. Şöyle bir tur daha giriyorum. Hadi. Hadi abi hadi. Yenelim. Şöyle başlayalım. Hepimiz atlayak ya. Aynen. Hepimiz. Hepimiz. Geberiyorum dur. Dur dur dur. Geberiyorum. Colt. Colt. Main Colt. Main'im Colt. Main'im Draco. Draco main. Vursana. Vursana. Dodge main. Dodge main. Dodge atıyorum reis. Attım dodge'umu. Vurdum kafama. Geber. Ay dur.
Ölün lan. Geberin. İyi gidiyoruz. Yeneceğiz gibi ha. Allah. Of, ölmesen yeneceğiz. Ölüyorsunuz, beni kaybediyorsunuz ya. Geber. Okey. Yendik bu arada, çok iyi. E videoyu da kapatıyorum o zaman arkadaşlar. Yeterli bu kadar. Hem kazandık zaten. Bu kadar da yeterli diye düşünüyorum. Ustalığı bitti. Oha. Ustalıklara bak. Hey maşallah, yaptık yani çoğunu. E videoyu da kapatıyorum. Ya bir sonraki video büyük ihtimal yarın gelecek, B S P olacak arkadaşlar. Artık Brawl starsı bırakıyorum, bırakıyorum dediğim gibi, yani buna da artık öğrenmişsinizdir diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.